Herkese merhaba. Kepap, a hov geldiniz. Kanal. Bunu sizlere Gökberk ve Cemre ile ilgili bir video ile karşınızdayım. T M detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı yok isterim. A'daki katle butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim, videomu izleyelim. Y L D Zılar ne? Hezıla ortaya K T, kişisel hikayelerin sanatsal projelerle I E G T T R K E O V dünyası N bileyici dünyasında. Benzersiz giseyle ne kımay bağıran isimler var. Bu isimlerden biri de Hiapesiz. Rüzgarlı Tepe dizisinin ardından kariyerini daha da salamla atıran ve T M eğlence sektörüne ve hayranlar N dikkatini eken oyuncu Cemre Arda. Cemre Arda N E K S sanki bir romandan ferilam gibi. Rüzgar Tepe'deki barol onu milyonlarca eve ulaştırmakla kalmadı. Aynı zamanda stil, yetenek ve karizmayla da R N K bir isim haline getirdi. Ancak profesyonel hayat N N sonu gibi G R N I S'inda onun iyi yeni bir D N'min balank C Y D. Dizi final yaptığından bu yana pek çok etkinlikte ve K R M Z halde ilgi oda olan Cemre. Yeni proje teklifleri de almaya balat. Just Ajanslar ve Türkiye'nin en prestijli yönetmenleri ona G Z dik mi durumda? Program her zamankinden daha yoğun ve her kamuoyuna kemanaatlere konu oluyor. O arada, Bayar S N N perde arkasında. Rol arkada Gökberk Y L D R M L A A K yayadına dair seyilentiler de yayılmaya balat. Kilinin ekranda yakalat kimya, hayranlar ne o sorular sormasına yol A T, acaba? Sadece oyunculuk muydu, yoksa aralarında baka bir ay mı vardı? Rüzgar Tepe'nin sona ermesinin ardından Gökberk'in kamuoyunun radarından tamamen kaybolmasıyla durum daha da ilginleti. Hibir sosyal medya G R N M, hibir etkinlik, hibir akılama yok. Onun yokluğu daha fazla teoriyi kertledi, kişisel sorunlar mı? Gizli bir A A K M? Sessiz bir A Y R L K M? Haftalarca sessizlik hakimdi. Cemre eğlence semalarında kuyruklu Y L D Z gibi yükselirken Gökberk'in silüeti giderek gizemli bir hal alıyordu. Bazı medya kurulular onun oyunculuğu bıraktığını sürerken.
Bazılarda kendisiyle yeniden bağ kurmak, I N G N L L emekliliğe A R L D N S iledi. Ama her ay birdenbire deyati. Gökberk Yıldırım. Sosyal medyada takip ilerini akına eviren bir paylaşımla yine gündeme geldi. Oyuncu, zenne hazırlanan bir dizi fotoğrafta yeni bir profesyonel teklifi kabul ettiğini akılat. Bununla da kalmay P S'ten ilk garantleri de göstererek yepyeni bir yapma neyinde olduğunu doğrulat. Ait olduğum yere geri D N D M, Bail K L K S bir akılaman ne elik ettiği paylame. Birçok kişi tarafından sembolizmle dolu bir mesaj olarak yorumlandı. Bu sadece oyunculuğa D N.